Cemal, durum ne?
Aga, Hacer teyze Naz ablaya sakinleştirici vermiş. Nizam amca da yolda geliyor. Dünya hayret bacımız Gülayşe de yukarıda, sıkıntı yok yani.
Eyvallah. Arkadaşlar buyurun. Sare. Buyurun arkadaşlar, geçin. Hacer Ağam. Hacer Ağam.
Sen kardeşin masumken canı var sanmadın de. Çatal yalan ifade verdi de. Hakim yanıldı de. Yanan yüreğime bir damla su ser Barbaros.
Şş, Hacer Ağam. Hacer Ağam. Bak Menderes suçluydu. Hacer Ağam. Bak Sare'yi hatırladın mı?
Hacer teyze, başınız sağ olsun.
Sağ ol kızım. Dostlar sağ olsun. Hoş geldin.
Sare ifadenizi almak için geldi. Arkadaşlar da cinayet bürodan. Hadi siz geçin, ben bir Gülayşe'ye bakıp geleyim, tamam mı?
Olur. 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 Hoş geldiniz çocuğum buradan.
Ali abim vallahi biz iyiyiz, Sabit abim de iyi. Zarar falan veremedi bana. Ben onu yere serdim asıl.
Gülayşe benim, aç kapıyı.
Hah, Barbar geldi abi. Ben kapıyorum, eve gidince haber verin.
Tamam geçti, buradayım ben. İyi misin?
Ben iyiyim, sen?
Ben iyiyim. İyiyim de çok kötü çizmiş ya.
İlk saldırdığında boşuma geldi. Ablamla telefonda konuşuyordum. Ama ikinci de indirdim kokuşu.
Gördüm gördüm. İyi hareketti ha, aferin sana.
E sokak kızına çattı, ne olacak da?
Ben hasta oluyorum o sokak kızına var ya.
Ya.
Ya. <clears throat> Siz iki dakika bekleyin burada. Sonra beraber ineriz aşağı. Sare de geldi zaten.
Aşk Sare.
Sabit'im. Vallahi hiç sırası değil. İnan bana hiç sırası değil. Ayrıca aşağıdaki savcı Sare. Aşk Sare değil. Tamam mı? Hadi bekleyin, geliyorum ben. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Bana bak. Sana diyorum bana bak. Bir daha Gülayşe'nin saçının teline dokunmayacaksın. Anladın mı beni?
Barbaros ne yapıyorsun sen ya? Annemin halini görmüyor musun? Ha?
Duman sen ne anlatıyorsun ya? Ne diyorsun sen? Ben kendi anamı takmamışım be. Senin ananın kolpa acısını mı takacağım? Anladın mı beni? Duydun mu?
Senin gelip bana hesap soracağına vicdan azabından geberiyor olman lazım. Masum bir adamın hayatını kararttınız.
İkimiz de gayet iyi biliyoruz. Ne sen ne de kocan masum değilsiniz. Er ya da geç Nazmiye Eyüboğlu. Er ya da geç. Tehdit edip susturduğunuz anamı da konuşturacağım. Kocan öldü. Hesabını Allah'a verecek. Ama sen de adaletin karşısına çıkıp hesap vereceksin. Cezanı çekeceksin. Bunu aklına sok. Bir daha da sakın Gülayşe'nin yanına yaklaşma. Eğer yaklaşırsan adaletten önce cezanı ben keserim senin. Aşağı inin, ikiniz de ifade vereceksiniz.
Anneciğim. Anneciğim. Gök kuzum benim. Gel annesi. Duyma. Barbaros yalan söylüyor biliyorsun değil mi anneciğim? Şirin deli mi ki? Durduk yere niye suçunu itiraf etsin suçsuzsa? Baban masum kuzum. Barbaros annesinin suçuna ortak bulmak için yapıyor. Onu konaktan uzaklaştırmayalım diye. Barbaros konaktan uzaklaşmaktan niye korksun ki? Gider bir ev tutar oturur. Anneciğim anlamadın mı hala? Barbaros Lara'ya göz koymuş. Ondan uzak kalmak istemiyor. Belki de Eyüpoğlu'nun mirasına çökmek için yaptılar bunu. Abileriyle beraber planladılar. Babanı ortadan kaldırdılar. Tamam. Tamam. Elini yüzünü yıka. Aşağı inelim tamam mı? Annem, annem, annem.